Geldiniz. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir sevabına nail olalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an Meali Et-Tin Suresi 1 ile 8 ayet. Bismillahirrahmanirrahim. 95 Et-Tin, Tin, dağ adı veya incir demektir. Büruk suresinden sonra Mekke'de inmiştir. 8-8 ayettir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. 1. İncire, zeytine, 2. Sina Dağı'na, 3. Ve şu emin beldeye yemin ederim ki. 4. Biz insanı en güzel biçimde yarattık. 5. Sonra da çevirdik aşağıların aşağısına attık. 6. Fakat iman edip salih amel işleyenler için eksilmeyen devamlı bir ecir vardır. 7. Artık bundan sonra, ceza günü konusunda seni kim yalanlayabilir? 8. Allah, hüküm verenlerin en üstünü değil midir? Sadakallahu azim. Bismillahirrahmanirrahim. 95 Et-Tin, Tin, dağ adı veya incir demektir. Büruk suresinden sonra Mekke'de inmiştir. 8-8 ayettir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. 1. İncire, biçimde yarattık. 5. Sonra da çevirdik aşağıların aşağısına attık. 6. Fakat iman edip salih amel işleyenler için eksilmeyen devamlı bir ecir vardır. 7. Artık bundan sonra, ceza günü konusunda seni kim yalanlayabilir? 8. Allah, hüküm verenlerin en üstünü değil midir? Sadakallahu azim. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.